Kahraman değilim. Sadece Fenerbahçe'ye yardım etmeye çalışıyorum dedi.
Evet.
Daha sonra da biraz daha süre olsaydı kazanabilir miydiniz diye bir soru geldi Jhon Duran'a. Jhon Duran dedi ki bence evet, biz bütün takım olarak bunu düşündük. Oyunun sonunda üstün olan bizdik. 10 dakika daha olsaydı keşke, bu şekilde bitti. Yapmamız gereken şey önümüzdeki maçlara hazırlanmak dedi Jhon Duran.
Şimdi namağlupsun.
Evet abi.
Son dakika golü bir moral verdi camiaya.
Evet abi.
Tamam mı? Orası ayrı bir şey ama gökyüzünde dolaşmamamız lazım. Yeryüzünde ayaklarımızın yere basması lazım. Eğer çabuk havaya girersek sıkıntı olur. Fenerbahçe Jorge Jesus döneminde havaya girdi. Gökyüzünden yeryüzüne inmedi. Sonu hüsran oldu. Mourinho geldi. Havaya girdik. Gökyüzünden yeryüzüne inmedik. Hüsran oldu. Anladınız mı? Önce bir şampiyon olalım. Gökyüzüne çıkacaksak o zaman çıkalım. Şimdi değil o.
Doğru diyorsun abiciğim. Şimdi abi Fred'in açıklaması.